Merhaba arkadaşlar. Bugün size Elektron Dedektör markasının üretmiş olduğu Golden Ayn alan tarama ile ilgili hem paket içeriğini hem de kullanım şekliyle ilgili detayları aktarmış olacağız. Birazdan detaylı videomuza geçiyoruz. Öncelikle cihaz su geçirmez darbeye dayanıklı taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Çantamızı açıyorum. Paket içeriğinde ana ünitemiz, bağlantı kablolarımız, L çubuklarımız demonte halde geliyor. Uçlarına bakır çubukları var. Bunları monte ediyorum. L çubuklarımızı monte ettikten sonra ana ünitemizi alıyoruz. Ana ünite boyuna asılacak şekilde. Kullanıma geçmeden önce menü ile ilgili birkaç detay aktarmak istiyorum. Cihazımızı biraz yaklaştırıyorum. Cihazın kullanımı çok basit. Arama yapmak istediğiniz arama modunu seçtikten sonra Start butonuna basıyoruz. Start butonuna bastıktan sonra 10 saniye bekleyip aramaya başlayabiliriz. Cihazın ön tarafında açma kapama butonu, şarj girişi ve şarj göstergesi bulunmakta. Sağ ve sol taraflarda çıkışlar mevcut. Ön tarafta da logosu. Cihazın kullanımına geçiyorum. Öncelikle ana ünitemizi boynumuza asıyoruz. Bağlantı kablolarımızı rengine göre monte ediyoruz. Daha sonrasında çubuklarımızın altında bulunan renklere göre kablolarımızı tekrardan monte ediyoruz. Cihazı çalıştırırken iki çubuk birbirine değmemesi önemli ilk başlangıçta. Cihazı çalıştırdım. Daha sonra boşluk modunu aldım.
Boşluk modundayken veya diğer arama modlarındayken çubuğu düz tutuyoruz. Bir 10 derecelik açıyla öne doğru eğiyoruz. 10-15 derece civarında bir açı yeterli olur. Bir süre bekledikten sonra cihaz tepkimelerini göstermeye başlar. Cihazın yakalamış olduğu sinyali iki çubuğun birden aynı şekilde takip etmesi önemlidir. Cihaz hafiften sağ tarafa doğru bir sinyal yakaladı burada. Ben burada kullanımı anlatacağım size. Sinyali yakaladıktan sonra bulduğumuz boşluğun duvarına veya kenarına geldiğimiz zaman L çubuklar kapatma yapar ikili kullanımda. Daha sonra farklı açılardan da aynı noktaya yanaşarak teyitlerinizi yaparsınız. En son kapatma yaptığı noktadan 3-4 metre geri çıkıp eksi çubuğumuzu, yani siyah kablomuzu yere doğru tutuyoruz. Kırmızıyı havada tutuyoruz. Noktamıza gideriz. Bir boşluk yakaladığında cihaz tekrardan boşluğun şeklini tamamen duvarını takip ederek başladığımız noktaya kadar bizi gezdirip geri dolandırır. Yani bir noktadan başladıysak bu noktanın devamında bir oda varsa dikdörtgen şeklimizi veya kare şeklimizi orada bizi takip ettirir ve başladığımız noktaya kadar geri götürür. Cihazda derinlik almayı anlatıyorum arkadaşlar. Cihazda boşluk modunda gittik. Duvarımızı bulduk veya boşluğun başlangıç noktasını bulduk. Orada 90 derecelik açıyla dönüş yapıyoruz. Çubuklar açacak, tekrardan kapattığı nokta çiftli kullanımda aradaki mesafe derinliği verir. Bunun haricinde tekli kullanımda eksimiz elimizde, boşluğa gittik. Boşlukta dönüşünü yaptı. Dönüşünü yaptığı noktada bir adım geri çıkıyoruz. Yürümeye devam ediyoruz aynı açıda. Kapatacak, açacak, tekrar kapattığı mesafe aradaki mesafe, yani başlamış olduğumuz noktayla tekrar kapatmış olduğu aradaki mesafe bize derinliği verir. Yani sinyal yakaladığı zaman, tepki gösterdiği zaman cihaz açınızı değiştirmemeniz lazım. Çubuğu yukarı aşağıya kımıldatmamanız lazım. Bu çubuklar kesinlikle yani şu şekilde bir dönüş gösteriyorlar sürekli. Böyle bir dönüş sergilemez. Bu dönüşler mineral olan alanlarda veya su baktığınız zaman çubukların sergileyeceği dönüşler. Yani su araması yapanlar bu dönüşlerle karşılaşabilirler. Ama metal aramasında, boşluk aramasında çubuklar ya kapatma yapar ya da boşluğu takip ederek komple boşluğu size dolandırıp başladığınız noktaya kadar sizi geri götürür.
Başladığınız noktadan tekrar bitiş noktanızın aynı olduğu arada köşelere işaretlerinizi koyarsınız. Aşağıdaki boşluğun şeklini belirleyebilirsiniz. Bu cihaz boşluk moduyla metal modu arasında net ayrımlı şekilde çalışır. Yani boşluk modunda bulduğunuz noktaya tekrar metal modunda gidiyorsanız emin olun ki orada bir metal var. Ek olarak tekrarlayalım. Çubukları boşluk modunda doğru veri almak istiyorsanız çıplak elle kullanacaksınız. Metal aramasına geçtiğiniz zaman ise eldivenle kullanmanızı öneriyoruz. Yani vücut bir temasta bulunmaması lazım çubuğa. Haznelerinize, yukarıdaki haznelere numunelerinizi koyarsınız ve aramanızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Arama modumuzu seçiyoruz. Start tuşuna basmamız yeterli. Durdurduğumuz zaman da bize ses veriyor. Cihazımızın özelliklerinden bir tanesi manuel modunda hertz seviyesinde çıkış alabilmenizdir. Yani burada 3 Hz, 4 Hz, 5 Hz sizi doğrudan altına götürecek frekanslardan bir tanesidir. Start dediğimiz zaman yine aynı şekilde aramaya başlar. 10 saniye beklersiniz, taramanıza başlarsınız. Menü geçişlerinde aktif olan modu direkt durdurur. Tarama modundayken manuele giriş yaparsanız direkt tarama modunu stop haline geçirir. Cihazın kullanımı az önce de bahsettiğim şekilde çok basit. Herkesin kullanımına aşikar olduğu L çubuk yöntemiyle çalışan bir sistem. Elektromanyetik rezonans dalgasıyla çalışır sistem. Radyo frekansıyla çalışmaz. Buradan göndermiş olduğumuz değerler manyetik rezonans dalgası olarak nesne ile tepkimeye girer ve size yön gösterir. Elektromanyetik rezonansla ilgili bilgi vermek isterim. Nesneler toprak altında beklediklerinde metal nesneler dünyanın dönüşü ve frekansı ile birlikte rezonansa uğrarlar. Bu rezonansı yakalamak için rezonans yakalama sistemleri kullanmanız gerekiyor. Yani bir nevi altın mıknatısı, bakır mıknatısı gibi düşünün. Siz altın modunda arama yaptığınızda nesne şekli size çiziyorsa çubuklar, bu aşamada daha rahat çalışmanızı sağlayabilirsiniz. Nesnenin şeklini az çok belirlemiş olursunuz. Buna göre de ölçümlerinizi yaparsınız. Cihaz sizi yarı yolda bırakmaz. Cihazın yaklaşık altın modunda çalıştığı süre 11 saat 45 dakika civarı. Boşluk modunda ise 8 saat civarı hiç kesintisiz şekilde çalışmanızı yapabilirsiniz. Aramanızı yapabilirsiniz. Yani cihazın bataryası çok kuvvetli. 10 amperlik bir batarya var cihaz içerisinde. Yani bu da sizi yarı yolda bırakmayacak bir bataryadır.